Hepatit nedir? Vücudumuzdaki en büyük iç organın karaciğer olduğunu biliyor muydunuz? Karaciğer vücudumuzun sağında, akciğer ve diyaframın hemen altında yer alır. Karaciğer Yunanca'da hepatos olarak telaffuz ediliyor. Konumuz olan hepatit bu sözcükten türetilmiş. Yani hepatit karaciğerle ilgili bir hastalık. Tıbbi ifadelerde it, son ekini alan sözcükler genellikle iltihapla karakterize edilen hastalıkları belirtir. Artrit, apandisit, tonsillit, kolit gibi. Hepatite dönelim isterseniz. Hepatit virüs bulaşması nedeniyle yani viral kaynaklı olabilir. Alkol kullanımına veya bazı ilaçlara bağlı olarak ya da hiçbir dış etken olmadan vücudun kendine karşı bağışıklık yanıtı oluşturmasıyla otoimmün gelişebilir. Birkaç farklı tip hepatit vardır. Viral hepatitler, hepatit A, hepatit B, hepatit C, hepatit D ve hepatit E'dir. Bu hastalıkları farklı mikroplar yapar. Bulaşma şekilleri ve hastalığın seyri de ciddi karaciğer problemlerine yol açmadan geçer. Bazıları ise karaciğer fonksiyon kaybı, siroz, hatta karaciğer kanserine sebep olabilir. Hepatitler genel olarak kas ve eklem ağrısı, ateş, halsizlik, koyu renkli idrar, soluk renkli dışkı, kaşıntılı cilt, gözlerde ve ciltte sararmaya sebep olur. Hepatite neden olan virüsler kan transferi veya anneden bebeğe plasenta yoluyla geçebilir. Bazen ki bu daha çok sağlık çalışanlarını ilgilendirir, enfeksiyon etkenini vücudunda bulunduran enfekte birinin kanıyla temas etmesi sonucu temas edilen yerde açık bir yara, kesik, çizik varsa hastalık bulaşabilir. Hepatit B, C ve D kronikleşebildiği için daha tehlikeli hepatit türleridir. Diş fırçası, tırnak makası, jilet gibi kişisel bakım ürünlerinin paylaşılması, hijyenik olmayan koşullarda diş tedavisi, dövme veya piercing yaptırılması, korunmasız cinsel ilişkiye girilmesi gibi yollarla bulaşırlar. Hepatit A ve E ise az pişmiş etler ve deniz ürünleri, iyi yıkanmamış sebze ve meyveler aracılığıyla bulaşır. Hepatit A ve B'nin aşısı vardır. Sağlık Bakanlığı tarafından ülkemizde uygulanan çocukluk dönemi aşı takviminde bu aşılar bebek ve çocuklara ücretsiz uygulanmaktadır. Ayrıca altta yatan hastalık nedeniyle veya mesleğinden dolayı ilave risk altında bulunan erişkinlere de sağlık kuruluşlarına başvuruları durumunda ücretsiz olarak hepatit A ve B aşıları yapılmaktadır.